Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere WhatsApp'ın e, kullanımını anlatacağım. Öncelikle WhatsApp uygulamasını akıllı bir telefonumuza kurduk. İlk olarak uygulamaya girdiğimizde bizi boş sade bir ekran karşılıyor. O ekranda hemen rehberimizde WhatsApp kullanan kişileri bulup e, görmek için sağ üst köşedeki kalem ikonuna tıklayarak daha sonra WhatsApp kullanan telefon numarası rehberimizde kayıtlı olan kişileri karşımıza, karşımıza geliyor. Bir sonraki adımda ise rehberimizde WhatsApp kullanan herhangi bir arkadaşımızı seçtikten sonra uygulama bizi otomatik olarak özel mesajlaşma alanına atıyor. Yukarıda da gördüğünüz gibi burada aynı şekilde görünüyor. Sohbet ekranı karşımıza çıktıktan sonra yazılarımızı karşı taraf ister online olsun isterse olmasın rahat bir şekilde yollayabiliriz. yollayabiliriz. Karşı tarafın online olması bir şeyi değiştirmiyor. Mesaj online olduğundan otomatik olarak teslim ediliyor. Ekranınızda dikkat çeken diğer ögelere gelecek olursak yukarıdaki ataç hemen göze batıyordur muhakkak. Oraya tıkladığımızda karşımızdaki kullanıcı ile aramızda olan transfer çeşitlerimizi göreceğiz. Yani bunları soldan sağa doğru sıra, sıralayacak olursak ilk sırada butona bastığımızda kamera ve galeri geliyor. İlk, ilk seçtiğimiz olan görsel paylaşımından sizler için bir, bir örnek gerçekleştirelim istedim. İkinci sırada karşımızda video, kamera ve yine galeri seçeneği çıkıyor. Üçüncü, üçüncü olarak da yani mikrofon, tıkladığımızda ses kaydedicisi, müzik ve WhatsApp seçeneği ekranda belirtiliyor. Dördüncü ve en çok kullanılan seçeneklerden birisi de konumumuzu bildireceğiniz haritalar uygulamasına giden bir yol, kısa yol bulunmaktadır diyebiliriz. Beşinci ve son seçeneğimiz ise hızlı kartvizit paylaşımı, paylaşımı oluşmaktadır. Ve diğer, dikkat çeken diğer simle ögesine tıkladığımızda zaman çok zengin dolu bir simle yelpazesi bizleri bekliyor olacaktır. WhatsApp'ın eşsiz düşün, düşün, düşünüşmüş bu, bu simle ifadelerini gerçekten seveceksiniz. Gördüğünüz gibi karşılıklı sohbet esnasında rahatça kullanabileceğiniz yüzlerce simle bulunmaktadır. Karşılıklı sohbet sırasında kullanabileceğiniz diğer WhatsApp özelliği ise ayarlar, yani seçenekler kısmının bulunduğu kısımdır. Açılabilir menü kullanılarak rahatlıkla erişebilirsiniz. Samsung Galaxy'lerde Home tuşu kullanılarak bu menüye erişebilir. Buradan kişiye özel bilgilere ve daha fazlasına ulaşabilirsiniz. Kısaca, kısaca ve sonuç olarak WhatsApp uygulaması her akıllı telefonda bulunması gereken başucu uygulamalarından diyebileceğimiz tarzda bir uygulamadır. Herkesin kullanmasını tavsiye ediyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki sunumda buluşmak için buluşmak dileğiyle esenle kalın.